İyi akşamlar Türkiye'm, nasılsınız? Enflasyonumuz düşük geldi. Gözümüz aydın diyorum ancak zamlar kendisini göstermeye başladı. Emekli ve memur maaşına yapılan artış hayırlara vesile olsun, bereketi içinde olsun, ihtiyaç var. Ve gündem globalde terör haberleriyle sarsılırken İsrail ve Gazze savaşında ikinci cephe mi açılacak? Rusya ve Ukrayna savaşının etkisi işte yarın Mars'ın Oğlak Burcu'na girmesiyle birlikte bu etkileri daha fazla hissedeceğiz. Evet, ayın ortalarına kadar bu etki çok ciddi bir şekilde Oğlak Burcu'ndaki Mars'ın ki yüceldiği yerde bayağı kendisinden söz ettirecek. Efendim yarın dört Ocak Perşembe. Bugün doğanlar, yani dördünde doğanlar, doğum gününüz kutlu olsun. Gökyüzünde yıldızınız parlasın. dört Ocak'ta doğmuş olanlar disiplinli, iş odaklı, sert mizaçlı kişiler olacak. Jüpiter günündeyiz yarın. Ay Terazi burcunda ilerliyor. Sabahın erken saatleri Güneş'in Ay'la olan olumsuz etkileşimi ve ardından gerçekleşen Ay'ın Şiron'la karşıt açısı. İkili ilişkiler, üstlerimizle ilgili incinme ve kırılmalara açık bir sabaha uyanacağımızı söylemekte. Konuşurken temkinli olma zamanları. Hayatla ilgili nasıl mücadele ettiğimizi anlatan Mars, namı değer Ares, en güçlü olduğu, yüceldiği Oğlak Burcu'na on yedi elli sekizde geçiyor. Spora başlama, planlarınız için aksiyona geçme zamanı akşam saatleri. Geçmişten ders alarak gelecekle ilgili kararlar alabilirsiniz. Gecenin ilerleyen saatleri ise kalbinizi gökyüzüne açma zamanı, gökyüzünden akan güzel enerjileri deneyimlemeniz dileğiyle görüşürüz.